Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Zamanı boşa harcamayı bırakma çalışmasına hoş geldiniz. Hedeflerimize ulaşma yolunda ve hayallerimizi gerçekleştirme yolunda tabii ki zamanı doğru kullanmamız ve üretken olmamız, doğru yerlere odaklanmamız çok önemli. Ama her ne kadar bunu bilmemize rağmen bunu tabii hayata geçirmekte de o kadar zorlanıyoruz diye düşünüyorum. Çünkü zaman aslında çok ilginç bir kavram. Birçok şekilde zamanın psikolojik olduğu ve aslında gerçek olmadığına dair farklı konu ve araştırmalar varken ama aynı şekilde de dünyada tabii zamanı kullanma yönünde de farklı gerçekler var. Yani ne kadar biz zamanın psikolojik olduğunu söylesek de sonuçta bu dünyada belli bir süre içerisinde var oluyoruz ve o sürede tamamlandığında buradan gidiyoruz. Bu yüzden ben zaman konusuna iki şekilde de yaklaşılması gerektiğine inanıyorum. Yani ne zamanın çok kölesi olup hani çok önem verin, ne de zamanı çok boş verip boşa harcayın. Çünkü biz maalesef ikisinin arasında bir denge bulamadığımızda başta söylediğim işte hedeflerimize ulaşma, isteklerimizi gerçekleştirme konusunda çok başarılı olamıyoruz. Yani özellikle günümüzde de bu tabii ki internet çağı, hepimizin elinde birer telefon ve hani bir tuşla işte şu anda mesela beni dinliyorsunuz YouTube'da, farklı bir sürü video izliyorsunuz, belki müzik dinliyorsunuz. Aynı şekilde farklı sosyal medya kanalları ya da farklı sitelerde dolaşıyorsunuz. Tabii bunu size katkı sağlayacak ve hedeflerinize ulaşma yolunda adım adım gitmenizi sağlayacak işte şekilde harcıyorsanız bu güzel, ama boşa harcıyorsanız işte bu da serbest bırakmanız gereken ve bunu azaltmanızın daha iyi olduğu bir durum. Çünkü dediğim gibi kendimize fayda sağlayacak şeyleri yaparken zamanı kullanmada ama bir o kadar da belki de daha fazla zamanı çok boşa harcıyoruz. Yani günlük aktivitelerinize bakın. Belli süre sonra bu bir aslında alışkanlığa döner ve hani sanki o zamanı o şekilde geçirmeniz gerekiyormuş gibi bir duruma da gireriz. Sanki akşam sekizden sonra televizyon izlememiz gerekiyor gibi bir alışkanlığa gireriz. Bir bakıma bir otomatik pilottan hareket ederiz. Ya da işte belli saatlerde belki sosyal medyada dolaşmak. İşte dediğim gibi bu özellikle son senelerde bu internet çağı ve sosyal medyanın da tamamen hayatımıza girmesiyle Sadece hani belki görüntülere, videolara, resimlere bakarak çok da size bir şey sağlamayacak şekilde zaman harcamak çok yaptığımız bir aktivite haline geldi. Bu çalışmada aslında hem bunu azaltmanız, yani bunu tamamen yok etmek de bana sorarsanız çok gerçekçi değil ama bunu azaltıp en azından orada harcadığınız zamanı kendiniz için, kendi gelişiminiz için, eğer bir hedefiniz varsa o konuda işte ilerlemek için kullanmanız çok daha faydalı. Tabii zamanın psikolojik faktörü ve gerçekleri de çok başka bir aslında konu bana sorarsanız. O yüzden oraya bu kayıtta çok girmek istemiyorum. Belki ileride bir kayıt yaptığımda hani zamanın psikolojik etkisi, işte Einstein'ın bahsettiği gibi zaman hiç göründüğü gibi değildir. Sadece bir yöne doğru hareket etmez ve gelecek geçmişle aynı anda mevcuttur diyerek aslında buradaki karmaşayı anlatmış. Çünkü baktığınız zaman hani zaman anlardan oluşan bir olgu aslında ama dediğim gibi bu konuda çok fazla düşündüğümüzde kafamız çok karışıyor. Ama hani şu önemli, bu sözü niye paylaştığımı söyleyeyim. Çünkü önemli olan şimdi ne yaptığınız. Yani şimdi bu uygulamayı dinliyorsunuz. Birazdan uygulamayı yapacaksınız büyük ihtimalle veya belki pauselayıp daha sonra gelip uygulamayı yapacaksınız. Ama işte önemli olan bizim şimdi ne yaptığımız. Çünkü dediğim gibi zamanın öbür türlü işte psikolojik olduğu ya da gerçek olduğu böyle düşüncelere kapıldığımız zaman bu bize çok yaramıyor. Ve genelde insan zihninin yaptığı herhangi bir konuda karmaşa ya da ikilem varsa bunu negatif yönde kullanır. Yani biz burada şöyle yaklaşıyoruz ya, zaman zaten bir illüzyonmuş ya o zaman boşa harca. Bu oluyor ilginç bir şekilde. Yani biz şu şekilde davranmıyoruz. Zaman zaten bir illüzyonmuş, o zaman doğru kullanayım. Görüyor musunuz zihnin yaptığını? Bu tip duruma öyle yaklaşır. Yani mesela bunu başka bir örnekle de verebilirim. Mesela biliyorsunuz son kitabım Bırak Olsun'da işte özden bahsediyorum, farkındalıktan ve hani hepimizin zaten o özde bir olduğunu, zaten özümüzün aydınlanmış olduğundan bahsediyorum. Ama işte zihin bunu bir kalıp olarak alırsa şöyle yaklaşıyor. Ya ben zaten aydınlanmışım ve o zaman boş ver her şeyi. Kayıtsızlığa düşebiliyoruz. Çünkü bir şeyi biliyor olmak ayrı ama bunu yaşamda kullanmak ayrı şeyler. O yüzden de her şeyi biliyor olmak size fayda sağlamaz. Uyguluyor olmak fayda sağlar. Bu şeye benzer. Haritada çok iyi biliyorsunuzdur işte bütün alanı ama o alanda yürümüş insan, mesela o haritanın gösterdiği yeri yerden geçmiş, bütün orada ne varsa onu yaşamış kişi aslında sizden daha bilgilidir. Çünkü teoride değil, pratikte görmüştür olayı. İşte aynı şey zaman içinde geçerli. Ondan yapacağımız zaman olgusu ve bununla ilgili kafanızda ne varsa onu bırakmak ama sonra da zamanı boşa harcamayı bırakmak. Çünkü bu kayıttan alacağınız en yüksek fayda bir şekilde zamanı daha doğru kullanıp hedeflerinizi, isteklerinizi ertelemeyi bırakmak. Çünkü hedeflerinizi sizin yerinize başkası yapmayacak. Yani siz boş yere zaman harcarsanız, size verilmiş bu zamanı doğru kullanmazsanız kim yapacak yerinize? Ki belki de dikkat etmişsinizdir. Aklımıza bir şey gelir ama o konuda harekete geçmeyiz. Sonra bir bakarız başkası yapmış. Sonra şöyle deriz. Aa, ben bunu düşünmüştüm. Çünkü farkı ne? O kişi o konuda harekete geçmiş. Bu arada başarılı olursunuz, olmazsınız. Çok önemli değil ama burada olay bunu hayata geçirmiş olmak. Çünkü birkaç şey denersiniz ama eninde sonunda bir şeyler yapmış olmanın verdiği bir içinizde rahatlık vardır. Yoksa zamanı boşa harcadığımızda dikkat edin, kendinizi çok amaçsız, çok böyle isteksiz hissediyorsunuz. Çünkü boşa geçiyor. Sanki hep aynı şeyi yapıyorsunuz gibi. Şimdi siz zamanı doğru kullanıp işte bunu kendinize faydalı olacak şekilde harcadığınızda, ha sonra boş zamanlarda dediğim gibi gerçekçi olursak tabii ki gezineceksiniz internette, işte dizi izleyeceksiniz, film izleyeceksiniz, bunlar ama keyif aktiviteleri haline gelecek. Zamanı yok etmek için kullandığınız şeyler değil. Çünkü şimdi dikkat edin ne kadar çok aslında işte izleyebileceğiniz şey var. Hayatınız yetmez buna. Sabah başlayıp akşam bitirmeye kalksanız bitiremezsiniz. O kadar çok bilgi ve izlenecek şey var. O yüzden bunları tabii ki serbest bırakmanın verdiği etkiyle seçerek yapmak çok daha iyi olur. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamada da zaten bunun esas hani köküne ineceğiz. Bunu boşa harcıyor olmanızın aslında mutlaka sebebi var. Onu uygulama içerisinde zaten size soracağım ve göreceksiniz. Ve bu şekilde de serbest bırakmayı yapacağız. Şimdi kendinize Yine biraz daha rahatlamak ve bedeninizi serbest bırakmak için izin verin. Bunu oturarak da yapabilirsiniz, uzanarak da, gözü açık kapalı. Ben iki türlü de deneyimlemenizi tavsiye ediyorum. İstediğiniz gibi bedeninizi bir serbest bırakın. Kollarınız, bacaklarınız, gövdeniz, başınız. Burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin. Ve şimdi direkt bir soruyla uygulamaya giriş yapacağım. Size de sorum şu olacak. Şimdi aslında dediğim gibi yaptığımız şeylerin arkasında mutlaka bir sebep olur. Ve bizim özellikle ben Sedona yönteminde sebep arama gibi bir uygulama tam tersi aslında bunu serbest bıraktırırız. Bunu çok aramayız ama bazı sorularda da bunu açığa çıkarmak için sorabiliriz. Şimdi size soracağım soru çok net bir soru aslında ve aklınıza ilk gelen cevabı vermenizi istiyorum. Bunu size birden fazla soracağım ve çok farklı cevaplar da gelebilir ama bu demek zihninizdeki yansımasıdır o durumun. O yüzden basit ya da karmaşık neyse o cevap gelsin ve oradan bırakmaya başlayacağız. Ve size soracağım soru da şu. Zamanı neden boşa harcıyorsunuz? Sadece bu soruya bakın. Siz bakarken size yardımcı olacak bazı cevaplar söyleyeyim. Mesela hayatla ilgili umudumu kaybettiğim için, hedeflerim bir türlü gerçekleşmediği için, işte bu dünyaya inanmadığım için ya da motivasyonumu kaybettiğim için gibi başlayan birçok şey zihninize gelebilir. Bu şey de olabilir. Mesela kişisel bir travma yaşamışsınızdır. Hayatınız orada kırılmıştır ve o günden itibaren kayıtsızlığa düşüp böyle hayatı artık tam olarak yaşamamaya başlamışsınızdır. Bu da olabilir. Çünkü hatırlıyorum yoğun seans yaptığım bir dönemde böyle bir durumla karşılaşmıştık. Yani o kişi bir şey yaşamış ve sonrasında bir kırılma yaşamıştı ve bunu tespit edip serbest bıraktığında tekrardan zamanını istediği gibi kullanmaya başladı. İşte bu size vereceğim bir örnekti. Şimdi sorduğum soruya ne geldiyse cevap.
Zamanınızı neden boşa harcıyorsunuz'a nasıl bir cevap verdiyseniz ilk bütün o durum ve yarattığı bütün duygulara sadece kendinize açıp kabul verebilir misiniz? Bütün o durum, o hangi cümle, durum, inançsa sadece getirdiği hisler, anılar, görüntüler, hepsine kabul verin. Kendinize açın. Hani belki şaşırdınız bile bunun gelmesine. Ki bu iyi bir şeydir. Çünkü bilince çıkacak ki serbest bırakacağız. Ve şimdi de bu durumun yarattığı bütün bu duygularla nasıl işte mücadele ettiğinizi ya da nasıl bunları değiştirmek, düzeltmek, kontrol etmek, tutunmak ya da kurtulmak istediğinizi fark edin. Genelde ya tutunmak ya kurtulmak isteriz ama işte o bizi kayıtsızlıkta tutar. Bütün o mücadeleye kabul verin. Bu seçtiğiniz durum ve bütün onunla ilgili yapmak istediğiniz şey. Ve şimdi bütün bunun sizin durumunu, sizle ilgili kişisel olduğu hissine de kabul verebilir misiniz? Çünkü bu sizin bakış açınız, sizin yaşadığınız bir durum ya da sizin inancınız. Bütün o benlik hissine de kabul verin. Ve şu an için sadece serbest bırakabilir misiniz? Sadece bu seçtiğiniz ne ise bırakın serbest kalsın. Şimdi burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin ve aynı seçtiğiniz şeye tekrar bakalım. Size sordum ya, zamanı neden boşa harcıyorsunuz? Şimdi o seçtiğiniz şeye bir daha bakın. Aynı şeye. Ve şu an onunla ilgili kalan yine duygulara, hislere, görüntülere, anılara, düşüncelere sadece tekrar kendinizi açıp izin verin. Çünkü enerji çözülürken farklı şekillerde tekrar açığa çıkabilir. Olana tekrar izin verin. Ve şimdi kalan bütün bu enerjileri tekrar serbest bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ki şimdi bırakıyoruz. Ve bu yüzden zamanınızı boşa harcamayı da bırakabilir misiniz şu anda? Bu bir bakıma hayata küsmektir aslında ya da hayattan umudunu kesmektir. Şimdi bu sorduğum soruya hayır cevabı gelmiş olabilir bazılarınızda. O yüzden buna tutunmak için izin verin. Nasıl? Bu yüzden zamanı boşa harcadığınızı fark edin. Bütün bunu hissedin. O orada yoğunluk var. İşte ne vardır orada? Hayal kırıklığı, öfke, acı, üzüntü, kızgınlık. Her şey olabilir. Bütün ona izin verin.
Ve bu duruma, bu inanca ya da bu hisse tutunup zamanınızı boşa harcamaya devam mı etmek istiyorsunuz? Yoksa bunu geride bırakıp hayatınıza istediğiniz şekilde devam etmeyi mi? İkincisi tabii ki, değil mi? O zaman şu an yapabildiğiniz kadar bu durumla ilgili olarak bu yüzden zamanınızı boşa harcamayı bırakır mısınız? Sadece bırakın, serbest kalsın. Şimdi eğer bu konu çok derinse sizin için tekrar seçebilirsiniz ama eğer serbest kaldıysa yeni bir şey seçin. Sorum yine aynı. Zamanınızı neden boşa harcıyorsunuz? Tekrar bakın. Ne geliyor zihninize? Yaşadığınız bir şey, oluşturmuş olduğunuz bir inanç, bir duygu durumu, umutsuzluk olabilir, kayıtsızlık olabilir, küsmüşlük olabilir. Her şey olabilir. Ne geliyorsa tekrar ona kendinizi açıp izin verin. O gelen durum, eğer bu bir travmaysa olay, hepsine kendinizi açmanız yeterli. Yaptığımız ikinci teknik, kabul vermek. Bırak Olsun kitabında üçlü kabul verme olarak geçen tekniği yapıyoruz şu an. Uygulamayı bitirdikten sonra bakabilirsiniz kitapta. Şu an yapacağınız sadece olana kendinizi açın, o seçtiğiniz durum, duygu ya da his. Bütün ona izin verin ve şimdi yine bütün buna tutunma isteğine ya da bundan kurtulma isteğine, bunu bir bahane olarak kullanma isteğine, olanı değiştirme, düzeltme, kontrol etme isteğine ya da bütün bundan bir an önce çıkıp güçlenme hissine ama bunu yapamama duygusuna, bütün hepsine kabul verin. Ne geliyorsa. Ve eğer varsa bütün bunun içindeki kontrol etme isteği, güvende olma isteği ya da onaylanma isteği, bütün bunlar da olabilir. Bütün onları da hissedin. Çünkü herhangi bir olay, durum, duygu durumu ile ilgili hep bir şey yapmak isteriz. Yapacağınız bütün ona kabul verip kendinizi açmak. Ve şimdi bütün bunun sizle ilgili, size ait bir durum, bilinç yapısı ya da duygu olduğu hissine de kabul verin. Burada zihniniz evet bana ait zaten diyorsa zaten onu inkar etmiyorum. Ona kendinizi açıp izin verin ki o da açığa çıksın. Bütün onu hissedin. Ve şimdi enerji çözülürken şu an için sadece serbest bırakabilir misiniz? Sadece bırakın, enerji serbest kalsın.
Ve şu anda bu yüzden zamanınızı boşa harcamayı bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ki eğer hayır geldiyse, ki gelmiş olabilir, tam şey yapamıyorum, kabullenemiyorum veya tam bırakamıyorum diyor olabilirsiniz. Ona tutunmak için izin verin. Bütün onu hissedin. Çünkü bir yapı oluşmuştur onun etrafında. Ve tekrar bakın. Bütün bu olan durum ya da bu duygusal hal, bütün buna tutunup zamanınızı boşa harcamak mı istiyorsunuz? Yoksa bunu bırakıp zamanı istekleriniz doğrultusunda kullanmak mı? Tabii ki ikincisi, değil mi? O zaman şu anda bu yüzden ya da bu duyguyla ilgili olarak zamanınızı boşa harcamayı bırakır mısınız? Sadece bırakın, o inanç yapısı, o duygu serbest kalsın ve zamanınızı doğru şekilde, size faydalı olacak şekilde kullanmak için izin verin. Kendinizi tamamen bu duruma, yeni olasılığa tamamen açın. Ve burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin. Şimdi son bir tur daha gitmek istiyorum ki iyice derinleştirelim. Şimdi aynı şeyi ya da farklı bir şey de seçebilirsiniz. Bir bakalım, bir tarayın zihin bedeni. Sorduğum soruya tekrar bakın deneyimsel olarak. Zamanınızı neden boşa harcıyorsunuz? Sadece bir bakın şu an. Uyanan bir duygu, bir inanç, kendinizle ilgili, dünya ile ilgili yaşadığınız bir olay. Ne geliyorsa gelsin. Çok basit bir şey de olabilir, karmaşık bir şey de fark etmez. Ve tekrar o ne geldiyse ona tekrar kalbinizi açın şu an. Bütün o film şeridi gibi olan enerji döngüsü aksın. Bütün görüntüler, hisler, resimler, anılar, inançlar, yaptığınız yorumlar, tespitler. Bunu kendi kendimize de söyleriz aslında bilinçaltında. Hani ya biliriz zamanı boşa harcıyorum ama işte artık hiçbir şeye değmez ya da ben hiçbir şeye inanmıyorum gibi şeye gireriz. Bilinçaltında yaparız bunu. Bazen bilince çıkar. Bütün buna kendinizi açıp kabul verin.
Ve şimdi tekrar bütün bu yapıya tutunma isteğine ve bu şekilde zamanı boşa harcama isteğine ya da bütün bundan kurtulma, artık zamanı doğru kullanma isteğine, olanları değiştirme, düzeltme, kontrol etme isteğine, bütün o mücadeleye tekrar kabul verin. Bütün bu yapının etrafındaki bütün kontrol etme, güvende olma, ayrı bir olma, ne varsa gelsin. Ve şimdi yine bunun sizin seçtiğiniz bir durum, sizinle ilgili ve kişisel olduğu hissine de tekrar sadece kendinizi açıp kabul verebilir misiniz? Bırakın bütün o enerji gelsin, o özdeşleşme duygusu. Ve enerji çözülürken tekrar sadece serbest bırakabilir misiniz? Sadece bırakın, bütün bu enerji farkındalık alanından akıp gitsin, serbest kalsın. Ve burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin. Ve tamamlama sorusu olarak bundan sonra bu seçtiğiniz konu, his ya da durumla ilgili zamanınızı boşa harcamayı bırakabilir misiniz? Bırakır mısınız? Ne zaman? Ve eğer bir mücadele hayır varsa tekrar ona tutunun. Hani bu yüzden zamanımı boşa harcıyorum çünkü işte inanmıyorum vesaire gibi gelir o inanç veya his ki çok yoğun kaldığını sanmıyorum ama kalanlarda sadece izin verin o tutunma isteğine ve isteğiniz tabii ki zamanı doğru kullanmak, kendi kendinize faydalı olacak şekilde kullanmak. O yüzden o kalan bütün zamanı boşa harcama alışkanlığını sadece şu anda serbest bırakın. Sadece bırakın. Bu tamamen alanınızdan çıkıp gitsin. Ve kendinizi hedefleriniz, istekleriniz doğrultusunda zamanı dolu dolu, faydalı bir şekilde kullandığınızı görmek için izin verin. Ve bunu tekrar yapın. Kendinize zamanı doğru ve dolu dolu kullanma olasılığına Tamamen açın. Çünkü dikkat edin, burada enerji ne kadar farklı. Çok daha motivesiniz. Belki sabah çok daha güçlü uyanırsınız. Çünkü bir amacınız var. Bir hedefe doğru yürüyorsunuz. Günler böyle boşa, sanki hani bir kayık nehirde böyle oradan oraya böyle savrulur ya, ya da denizde. Öyle değil. Bir rotası var burada. Bir hedef var. Ha, ulaşırsınız, ulaşmazsınız. Zaten önemli değil. Önemli olan o rotada olmanız. O zaman her günü çok daha faydalı geçirirsiniz. Çünkü içinizde bir rahatlık, bir huzur vardır. Yani ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Ben bu konuda çalıştım. O konuda ilerledim. İçiniz, gönlünüz rahat eder. Öbür türlü bir mutsuzluk var içeride. Çünkü biliyorsunuz bir potansiyeliniz var, bir gücünüz var ama boşa gidiyor. Ki artık şu an geldiğiniz noktada bu geride kaldı dikkat ederseniz. Şimdi tekrar burnunuzdan bir nefes alın. Ağzınızdan bir nefes verin ve tekrar kendinizi hedeflerinize güçlü bir şekilde, zamanı doğru bir şekilde kullanarak gittiğinizi görün. Hani bir işte deniz konusundan gittik. Bugün öyle denk geldi. Hani yelkenleri açan böyle bir güzel bir yat gibi düşünün. İşte o şekilde görün kendinizi. O rüzgarın gücünü kullanıp hızla hareket ettiğinizi. Ve tekrar son kez burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin ve bu şekilde de uygulamayı adım adım tamamlayalım. Şimdi farkındalığınızın yavaş yavaş bulunduğunuz yere dönmesine, bedeninizi de yavaş yavaş fark etmeye başlayın. Kollarınız, bacaklarınız, başınız, gövdeniz. Ve eğer gözleriniz kapalıysa gözlerinizi de yavaş yavaş açmaya başlayabilirsiniz. Ve bu şekilde de bu serbest bırakma çalışmasını da tamamlıyoruz. Başka bir çalışmada tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.